Merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Koray ben. Evet.
Koray Bey, memnun oldum. Ee, bize İnka Karavan'dan bahsedebilir misiniz biraz?
Sağ olun. Ee, biz Bursa firmasıyız.
Hı hı.
Ee, İnka Karavan olarak çekme karavan üretiminde e, sağlıyoruz. İki çeşit modelimiz var. üç kişilik ve dört kişilik model olmak üzere.
Hı hı.
Fuarımızda da bu iki modelimize gelmiş bulunmaktayız. Güzel bir zaman geçiriyoruz. Ee, İzmir halkının e, güzel bir yorumlarını alıyoruz. Güzel talep var. Memnunuz.
Karavanların yapımında en çok neye dikkat ediyorsunuz? Hangi malzemeleri kullanıyorsunuz?
Ee, dışında C T P dediğimiz cam takviyeli polyester dediğimiz ürünü kullanıyoruz. Karavanlarımızın, tüm karavanlarımızın, tüm modellerimizin taban ve tavan yalıtımları, yan duvarlar yalıtımları olarak çok hassaslık gösterdiğimiz yer. Ee, içerisinde tüm mobilyamız kavak kontura, e, marin konturadır. E, üzeri laminant kaplıdır. E, kaliteden ya da e, titizlikten ödün vermeden üretim yapmaya çalışıyoruz.
Ki katılım ve düzenlenen organizasyondan memnun musunuz?
E, güzel organizasyon, e, memnunuz. E, ikinci günümüz. Güzel, hareketli bir fuar geçiriyoruz. Hafta sonu e, tüm İzmir halkını ziyarete bekliyoruz. Daha da güzel olacağını düşünüyorum. Herkesin emeğine sağlık diyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.